Burnumuza pis pis kokular geliyor. Pislikler paçalara kadar dökülüyor. Bir anda Ahmet Kayacı olduk. Cumhur'un reisi öyle söylüyor. O ne söylüyorsa doğru söylüyor. En iyisini o biliyor. En iyi o düşünüyor. En iyi o görüyor. En iyi o. O her şeyin en iyisini biliyor. Bir anda Ahmet Kayacı olduk. Niye olduk? Nasıl olduk? Niçin olduk? Ne gerek vardı? Bir anda Ahmet Kayacı olduk. Evet, burnumuza pis pis kokular geliyor. Tıpkı açılım sürecinde olduğu gibi bir şeyler işaret ediliyor, bir şeyler gösteriliyor ama yine bir bedel bu millete ödenmek isteniyor. Evet, bir anda Ahmet Kayacı olduk. Cumhur'un reisi öyle dedi, Ahmet Kaya'ya da hak verir olduk. Evet, hepimiz artık Ahmet Kaya'yı savunacağız. Cumhur'un reisi öyle dedi ya, o adam haklıydı, bu böyleydi, bu şöyle olduydu, bu böyle olduydu diye hepimiz Ahmet Kayacı olduk. Cumhur'un reisi öyle diyor. Yapacak bir şey yok. O ne diyorsa doğru söylüyor. Biz hiçbir şey bilmiyoruz. Her şeyi o biliyor.